Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu YouTube'dan atıyorum. Aynısının bir benzerini TikTok'tan atmıştım. Şu an arkadaşlar bir kilit noktasındayım. Bu gördüğünüz Turko 7 isimli hesabı geri almam lazım. Bu hesabım uzun süre önce çalındı. Yani bundan 2 yıl önce, uzun dediğim. Hesabı geri almam lazım çünkü hesabın içerisindeki eski arkadaşlarımı ancak bu hesabı alarak geri bulabilirim. Hesabı çalan kişi, yani size şöyle söyleyeyim, hesabı çaldı ama bir kere bile hesaba giriş yapmadı. Çaldığı gibi bıraktı hesabı, terbiyesiz herif. Hesabı çalan kişi de benim bir arkadaşımın arkadaşıymış. Ya olaylar çok garip, boş verin de oraları. Ya bu hesabı gerçekten almaya çok ihtiyacım var. Benim sesimi kullanarak öyle çok video attım, görülmez. Ama bu hesap için ya gerçekten denemem lazım her yolu. E-postayla almayı denedim. E-posta yok, olmuyor. Telefon numarası denedim, olmuyor. İşte Roblox yetkilileriyle görüşmeler falan yaptım. O da olmuyor. İnternetten bu hesap kurtarmak için yani görmediğim, kullanmadığım yol kalmadı. Hiçbir şekilde olmuyor. Her yolu deniyorum. Ama her yolu gerçekten. Bu hesabı alın. Lütfen alın. Hesabın içerisinde çok fazla Robux var mıydı bilmiyorum ama belki 600-700 Robux vardı diye hatırlıyorum. Bu Robux'un hepsi sizin olabilir. Bu Robux'un dediğim gibi hepsi sizin olabilir. Alın Robux'u ama hesabı bırakın. Hesabın içindeki oyunlar var. O oyunlardaki itemleri de alın. Onlar da sizin olsun. Onlar da benim için önemsiz. Ama hesabı geri almam lazım gerçekten. Bu benim çok istediğim bir şey şu an. Ve bu hesap birçok yoldan benim için çok önemli. Hesabın içerisinde Enes, Emir gibi çok eski arkadaşlarımı eğer bu hesabı alırsam onlarla yeniden görüşebilirim diye ümit ediyorum. Lütfen bu hesabı geri kurtarmanın bir yolunu bulalım. Bir hadi belki imza toplayalım, imzalı gönderelim. Belki hesabı öyle geri alabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Eğer hesabı geri alabilirsem, sizin de desteğiniz olursa bu video için bana destek çıkan herkese hani fazlasıyla Robux göndereceğim. Şu an diyecek başka sözüm yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eğer aranızdan birisi bu hesabı kurtarabilirse Gerçekten bana söylesin, hesabın içindeki tüm Robux'u ona vereceğim. Hesabı kurtarmakta yardımcı olan kişilere ise hani hesabı kurtaramasak da fazlasıyla Robux göndermeye çalışacağım. Lütfen hesabı geri almaya çalışın. Lütfen bu hesabı almakta geri çok ihtiyacım var. Ben daha bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Görüşürüz.